Alışveriş ciddi bir iştir. Alışverişte kalite ile fiyat arasındaki dengeyi bulmalısınız. Yani araştırma yapmak şart. Tabii bir de ölçütleri bilmeniz gerekiyor.
Genelde hazırlamak isterim ama yani pek beceremiyorum. Ama normalde hazırlamamız lazım.
Hazırlarım.
Gerek duymuyorum.
Çok kapsamlıysa hazırlıyorum.
Hemen hemen hazırlarım ama daha çok hani oradayken planlarım.
Eşim hazırlar, ben hazırlamam çünkü alışverişte fırsatlara göre alışveriş yapıyorum.
Ben hazırlamam genelde.
Liste olarak yazarım, dolaşırım. Nerede ucuz bulursamsa oradan alırım.
Hazırlarım. Ee, fazla bir şey almamak için.
Tabii liste hazırlandığı zaman onu yerine getirmek lazım. O zaman öncelikler çıkıyor ortaya. Çünkü paranız yetmiyor. Ya borçlanacaksınız, bugün kredi kartı mağdurlarına katılacaksınız veyahut da liste değil de o anda ihtiyacınız neyse aklınıza ne geliyorsa onu alacaksınız.
Ben mi? Kafadan hazırlarım.
Asla hayır. Çünkü ne lazım olduğunu eş, eşim söyler. Ben de ona istinaden direkt ne varsa alırız.
Bazen. Bazen hazırlarım.
Bazen listeyi hazırlıyoruz fakat gittiğimiz zaman markete genelde pek baktığımız söylenemez açıkçası ama nadiren yapıyoruz tabii ki.
Evet. Ne alacaksın yazıp öyle çıkıyorum.
Son kullanma tarihine bakar.
Çok dikkat ediyorum desem yalan söylerim. Ama şey dikkat etmeye çalışıyorum genellikle.
Bazen bakarız, bazen bakmayız.
E sağlık için yani sağlığım için bakarım, mutlaka bakarım.
Tarihi geçtiyse gider kasiyere bırakırım. Derim ki bak bunun tarihi geçmiş. Lütfen buna gereken müdahale yapın.
Vallahi ben değil de eşim çok dikkatli o konuda. Son kullanma tarihlerine bakıyor. İşte fiyat araştırması falan yapıyor.
Varıp da evde zarar çekene kadar almam daha iyi.
Yüzde yüz bakarım. Niye diyecek? Hastaneye gitti sonra öğrendim de onun için.
Garanti belgelerini saklarım, saklamaya da e, şey günü dolanacak, günü dolduktan sonra kaldırır atarım. Da ondan sonra bir şeye yaramıyor.
Tabii ki. Çünkü ileride ne olacağını bilemem. Bozulup bozulmayacağını da bilemem. Kimse bunun garantisini veremediği için o kağıtları saklarım.
Almış olduğunuz üründe kesinlikle ben garanti belgesini kaşelettiririm.
Garanti ben. O süresini süresini geçmeyeceksin. Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Garanti belgesinin e, geçerli olması için maksimum faturanın geçerli olması lazım.
Damgalatmak gerek herhalde, kaşeletmek gerekiyor. İlk alınan tarihi yazdırmak gerekiyor.
Fatura almamız gerekir ki zarar gördüğüm zaman o faturayla ben karşı tarafa gelip kendimi anlatabilirim.
Marketten aldığımız fişi götürüyoruz bir de. Bir de garanti belgesini.